Reklamların ardından Ali Sunluklu ile Bakış Açısı programına tekrar hoş geldiniz. Programımızın bu bölümünde Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir ile birlikteyiz.
Milletvekili aday adayım.
Ayrıca milletvekili aday adayı, o 10 parmağınızda 10 marifet maşallah diyorum. Dinleyicilerimiz sizi biraz tanısınlar. İsmail Özdemir kimdir?
Evet, hayırlı akşamlar diliyorum tüm Bursalı hemşehrilerimize. İsmail Özdemir 1964 Bursa İnegöl doğumlu. İnegöl'de ilkokulu, ortaokulu, ticaret lisesini bitirdik. İstanbul'da Ticaret İlimler Akademisi'ne 1982'de girdik. Serbest muhasebeci, aynı zamanda ticarette de uğraştım. En son 2013 yılında serbest muhasebeciliği bıraktım. Şu anda tamamen ticaretle uğraşıyorum. Askom Bursa Şubesi'nin kurucu başkanıyım. 5 yıl Askom Bursa Şubesi başkanlığını yürüttüm. İnegöl'de 1987 yılında Milli Gençlik Vakfı kurucu başkanıyım. Yine İnegöl'de Refah Partisi ilçe başkan yardımcılığı, ilçe başkanlığı, Genel Merkez Muğla İl Sorumluluğu, Marmaris Belediye Başkan Adaylığı, yaklaşık 5 yıldır da Bursa İl Başkan Yardımcılığı görevlerini yürütmekteyim. Evli 3 çocuk babasıyım. Tüm izleyicilerimize, dinleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyorum.
Şimdi İsmail Bey, siz kendinizi tanıtırken baktım çok renkli görevlerde bulunmuşsunuz. Dikkatimi çeken Marmaris Belediye Başkan Adaylığı. Bir ara Anadolu Kaplanları diye Anadolu Aslanları diye tabir edilen ASKO'nun da ilçelerde yöneticilik.
Anadolu Aslanları.
Peki Marmaris Belediye Başkanı aday adaylığı nereden çıktı bu fikir? Çünkü değişik bir coğrafya Bursa'ya.
Evet. Ben 5 yıl Muğla İl sorumluluğu yaptım genel merkezimizde. Muğla İl sorumluluğu yapınca tabii orada tüm ilçelerimizde aday gösterilmesi benim sorumluluğumdaydı. Rahmetli Erbakan hocamız, Allah rahmet eylesin. Biz eğer bir yerde aday gösterirsek sorumluluk seçmenin. Ama biz aday gösteremezsek sorumluluk bizim derdi. Bu yüzden biz Muğla ilçemizin, tüm Muğla ilimizin tüm ilçelerinde aday gösterebilmek için cansiparhane çalıştık. Son anda Marmaris Belediye Başkan adayımız bir engeli çıktı. Tabii biz orada son dakikalar olduğu için kendi evraklarımızı vererek orada seçime girmeyi sağladık Saadet Partisi olarak. Benim aday olarak girdiğim, belediye başkan adayı olduğum seçimlerde AK Parti Marmaris'te aday gösterememişti. O da saat olarak yetiştirememişti, geç getirmişlerdi ve seçimlere girememişlerdi.
Biz her zaman söylediğimiz gibi tüm Türkiye genelinde tüm seçimlere Türkiye'nin her alanında girebilen tek partiyiz biz. Şu anda devlet yardımı aldığı halde İktidar Partisi'nin de Cumhuriyet Halk Partisi'nin de aday bulamadığı yerlerde var. İktidar Partisi'nin için demiyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday bulamadığı 11 tane il var. Aday bulmak için çalışıyor.
İl.
Evet, iller var. Bayburt bir tanesi aklımda olanların. Ama Saadet Partisi elhamdülillah Türkiye'nin her yerinde aday bolluğu yaşıyor. Aday adayı bolluğu yaşıyor. Bursa'mızda da olduğu gibi. Bursa'mızda da biliyorsunuz 256 tane aday adayı partimize aday adayı olarak gösterildi. Partimiz, evet, Bursa'da, evet, çok ciddi bir rakam.
Bursa'da. Çok ciddi bir rakam.
Biz bunları tabii 525 teşkilat mensubumuzun katıldığı bu timde genişletilmiş il divan toplantısında bu sayıyı 105'e indirdik.
Temayülden mi bahsediyorsun?
Temayülde, evet, temayülde 105'e.
Ya onun da tarihi çok enteresandı. Yani Sevgililer Günü veya bir öncesi mi?
Evet. Evet, 14, tam Sevgililer Günü 14.
14 Şubat Sevgililer Günü. Bunu özel mi seçmiştiniz o zaman?
Evet.
Çünkü Saadet Partisi'yle değişik bir ikili oldu. Ben öyle hatırlıyorum çünkü.
Evet, evet. Saadet Partisi en sevgiliyi biliyorsunuz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sevgi üzerine İslam dini. Saadet Partisi de gerçekten sevgi ana temasını ele alarak çalışmalarını yürütmektedir. Biz gelmedik diyor kavga için, bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik diyor Saadet Partisi. 256 adayımızı 105'e indirdik. Teşkilatımızda onların temayülüne sunduk. Onlar da 105 adayımızı öne çıkarttılar. Öne çıkan bu adaylarımızı da şimdi müracaatlarını alıyoruz. Pazartesi günü bunların müracaatları son bulacak. En son olarak kadın kollarımızın Ördekli Kültür Merkezi'nde saat 13'te genel başkanların katılacağı bir programları olacak pazartesi günü.
Pazartesi.
Evet.
Genel başkan derken kadın kolları genel, Kamalak değil yani.
Kadın Kolları Genel Başkanı, evet. Değil. Kadın Kolları Genel Başkanı'nın katılımıyla orada bir program olacak. Bu programda kadın aday adaylarımız da müracaatlarını yapacak. 7 tane kadın aday adayımız var. Bu kadın adaylarımız müracaatlarını yapacaklar ve inşallah listelerimizde geçmiş dönemde olduğu gibi yine Saadet Partisi geçtiğimiz dönem 2011 seçimlerinde listelerimizde 5 tane kadın adayımız vardı.
Peki.
Aday adayı değil, adayımız var.
Peki birinci sırada
Evet.
Bir kadın aday yazılabilir mi? Sürpriz olur mu sizin parti için bu? Yani mümkün müdür böyle bir şey?
Yok, sürpriz olmaz. Yani sürpriz olmaz. Ancak tabii parti genel merkezimiz bu konuda bizim parti olarak en çok, en yüksek oyu alabileceğimiz bir sıralamayı mutlaka yapacaktır. Bu 40 senelik bir genel yerleşmiş bir temayül vardır genel merkezde. Şimdi biz salı günü aday adaylarımızla Ankara'da olacağız. Orada genel merkezimiz mülakat yapacak. Bu mülakat sonucunda anketler yapacak. Bunun farklı aşamaları var. Bizim çok değişik çalışmalar var genel merkezimizin. Onun en son çalışmaların en sonunda tabii ki bir sıralama yapacak. Biz bu sıralamada hiç önemli değil 1, 3, 5, 7. Çünkü Saadet Partisi'nde asıl olan insanlarımıza doğrunun, güzelin, iyinin, faydalının, adaletin anlatılabilmesidir. Bu yüzden 18'deki olan adayımız da gider anlatır, 1'deki olan gider adayımız da anlatır. O yüzden hiçbir sorun yoktur. En çok kadın aday geçtiğimiz dönem aday olarak bizim partimizde olmuştur. Bunu da özellikle şimdi Kadınlar Günü dolayısıyla ifade etmek istiyorum.
Şimdi İsmail Bey, ben sizin <clears throat> biraz kendinizi tanıtmanızda bayağı bir inceledim. Bu sizin parti, Saadet Partisi deyince akla Milli Görüş geliyor.
Evet.
Şimdi siz uzun yıllar önce bu Milli Görüş gömleğini giymişsiniz.
Evet.
Çıkarmadığınıza göre ya düğmeleri çok sıkı ya siz bu gömleği çok sevdiniz. Hangisi?
Evet. Şimdi Milli Görüş gömleği manen bir ifade tarzıdır. Bu
Çok kullanılan bir ifade Türkiye'de. Bazıları çıkardık der, bazıları çıkarmadık der. Onun için size sorayım dedim.
evet. Milli Görüş gömleği manevi bir ifade tarzıdır. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılırken giydiği gömlektir. Bu Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnına düştüğünde giydiği gömlektir. Bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Taif'te taşlanırken giydiği gömlektir. Bu Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un karşısında mücadele ederken giydiği gömlektir. Buradaki gömlekten kasıt üstlenilen davadır. Dava da ta ilk insan Adem Aleyhisselam'ın çocukları Habil ve Kabil'le bunların arasında başlayan hak batıl mücadelesinin temsili olarak anlatılmasıdır gömlek ifadesi. Biliyorsunuz Habil ile Kabil kendi aralarında bir mücadeleye giriştiler ve Kabil Habil'i öldürdü. Habil hakkı temsil ediyordu. Kabil ise terörü, şiddeti, kanı, gözyaşını temsil ediyordu. Batılı temsil ediyordu. O gün başlayan bu mücadele kıyamete kadar devam edecek. Buna peygamberler Var oldukları, yaşadıkları dönemde tanık oldular. Bu mücadeleye bir fiil katıldılar. Bu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra artık kıyamete kadar başka peygamber gelmeyeceğine göre bunu tabii ki insanlar yürüteceklerdir. Bunu da dedelerimiz uzun yıllar yürüttü. Selçuklu 150 yıl, 200 yıl bunu yürüttü. Osmanlı yaklaşık 700 yıl bunu yürüttü. Şimdi sıra bizde. Yeniden biz bu görevi üstlenmişiz. Bunun için özel olarak biz bunu kendimiz tercih etmedik. Allah bu görevi toplumun içerisinden bir kısım insanları seçerek yüklemiştir. Çünkü bu gerçekten doğrunun, adaletin, iyinin, güzelin, faydalının hakim olması mücadelesidir. Burada biz tüm insanları insan olduğundan dolayı yaradılanı seviyoruz, yaradandan ötürü düsturu gereğince insanlarımıza dünya ve ahiret saadetini temin edecek bir sistem sunmak için gayret ediyoruz. Bu yüzden siyaset yapıyoruz. Siyasetin de temel gayesi budur.